Well.
Süper. Beşiktaş Alanya'da neler söyleyeceksiniz?
Tabii şimdi Alanya'ya büyük bir takımın gelmesi Alanya için bir onur gururdur. Tabii Beşiktaş Başkanı Sayın Fikret Orman'a ve yönetim kurullarına teşekkür ediyoruz. Alanyaspor ve Alanya camiası olarak Beşiktaş gibi büyük bir kulübü Alanya'ya getirip burada bizimle maç yaptırdığı için bizim için tabii önemli bir şey. Önemli olan burada dostluk, bir dostluk maçı, bir yarış maçı değildir. Onun için herkese teşekkür ediyoruz.
Evet hocam, Beşiktaş Alanya'da herkes bugünü bekliyordu.
Evet.
Neler söyleyecek?
Vallahi tabii ki Beşiktaş'ı ağırlamaktan gurur duyuyoruz. Ben de bir Beşiktaş kongre üyesiyim. Eski Beşiktaşlıyım. Zamanında altyapıda da top oynadım. Bu ambiyansta, bu güzellikte Beşiktaş'ı ağırladık için çok tekrar ediyorum, mutluyum. Güzel bir maç olur. Amacımız tabii ki bizim için lig, Beşiktaş için de lig ama güzel bir dostluk havası içerisinde geçeceğini düşünüyorum. Her iki tarafa da özellikle Beşiktaş yönetimine bize bu maçı teklif edip oynadıkları için de teşekkür ediyorum.
Peki hocam, futbolcuların moralleri nasıl? Hani büyük bir maç, hani sonuç itibariyle hazırlık maçı da olsa karşıdaki takım Beşiktaş.
Ya tabii ki şimdi empati yaparsak yıllarca bu topu da oynadık biz. Böyle büyük takımlara karşı çok daha heyecanlı oluyor. Oyuncularımız mesela 3-4 tane oyuncum var. 92-93 doğumcu oyunlarım var. Beşiktaş gibi Türkiye'nin önemli kulüpleri Futbolcularına karşı oynamak tabii ki ayrı bir motivasyon istiyor. Onlar bu heyecanın içerisinde ama aramızda da çok tecrübeli oyuncular var. Güzel futbol oynayıp sonuç hiç önemli değil, dostluk kazansın diyorum.
Bir bakıma Beşiktaş'tan olan futbolcular da var Alanyaspor'da.
Kesinlikle bizde mesela Rıza var, Yüksel var, Abdullah var, İskender var. 4-5 tane Beşiktaş'ın altyapısından yetişmiş oyuncular var. Onlar için de ayrı bir önem taşıyor tabii ki maçın.
Hocanın Beşiktaş'ta olması da bunda etken diyebilir
<laughs> Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Çok teşekkür ederim.
Karşılaşmaya Beşiktaş yedek ağırlıklı bir kadroyla çıktı. Alanyaspor ise hem ilk yarıda hem de ikinci yarıda karma bir kadroyla mücadele etti. Beşiktaş'ın yıldızları Fernandez ve Almeida ise ikinci yarıda oyuna girdi. İlk yarı karşılıklı ataklarla sürerken Alanyaspor, Ünal ve Mutlu'yla, Beşiktaş ise Batuhan, Mertcan'la girdikleri pozisyonları değerlendiremedi. İlk yarının son dakikalarında ceza alanı içindeki karambolde top Alanyasporluların eline değince maçın hakemi penaltı noktasını gösterdi. Topun başına geçen Ersan Gülüm meşin yuvarlağı dışarı gönderdi ve ilk yarı golsüz sona erdi. 48. dakikada kazanılan serbest vuruşu Fernandez kullandı. Ön direkte kafayı vuran Escude takımını 1-0 öne geçirdi. 63. dakikada organize gelişen Beşiktaş atağında topu önünde bulan Almeida boş kaleye topu yuvarlayarak takımını 2-0 öne geçirdi.
68. dakikada Beşiktaş soldan Emre ile atağa çıktı. Bu oyuncunun ortasına yükselen Batuhan kafa vuruşuyla topu ağlara göndererek siyah beyazlıların 3. golünü attı. 3-0'dan sonra Beşiktaş oyunu rölantiye aldı. Girdiği pozisyonları ise değerlendiremedi. Hiç olmazsa bir gol diyen Alanyaspor bulduğu birkaç pozisyonu cömertçe harcadı. Maçın son dakikasında ceza alanına sol çaprazdan giren Rıza düzgün bir vuruşla Alanyaspor'un maçtaki tek golünü attı. Bu dakikadan sonra başka gol olmadı ve özel maçı Beşiktaş 3-1 kazandı.
Bizim için de onlar için de iyi bir maç olmuştur herhalde yani.
İlk yarıda sol kanatta oynadın ve çok etkili bindirmelerin vardı. İkinci yarıda da sağ kanatta oynadın. Yine aynı şekilde bindirmelerin devam etti. Hangi tarafta oynamayı daha çok seviyorsun veya kendine hangi tarafta daha çok güveniyorsun?
Ya tabii benim için oynamak önemli. Sağ veya sol fark etmez. Ben oynamayı istiyorum tabii. Her şeyi de oynamak için yapıyoruz. Bakalım ya hayırlısı. Ama iki tarafta da iyi demeyeyim de oynayabilirim. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Erkan, çok sağ ol. 90 dakika için neler söylersin?
Antalya'ya kampa geldik buraya. Milli takım arasını değerlendirmeye geldik en iyi şekilde. Bugün de güzel bir hazırlık maçı yaptık. Güzel bir skorla 3-1 galip geldik. Burada hatalarımızı görüp ligde en aza indirmeye çalışıyoruz. Güzel bir maçtı. Bakalım, kamp devam ediyor.
İlk haftalarda takımdan ayrıldın. Şu an tekrar takımla birliktesin. Fizik kondisyon anlamında kendin için neler söylersin?
Ya tabii ki takımla antrenman yapmakla tek başına antrenman yapmak arasında fark var. Ben de bunu bu arada değerlendirmeye çalışıyorum. Kendimi toparlamaya çalışıyorum.
Yapabildiğim kadarıyla bakalım. Bir hazırlanmaya çalışıyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Evet Ersan, senden de 90 dakikanın bir özetini alabilir miyiz?
İlk yarı yani o sıcaka rağmen mücadele vardı sırf. Yani iyi mücadele ettik. Hocamız istekleri yapmaya çalıştık. Bazıları yaptık, bazıları yapamadık. İkinci yarıyı değerlendirirsek iyi başladık ikinci yarıya. İyi mücadele ettik. O da zaten skora yansıttı. Gerçekten takım bugün iyi oynadık. Rakip ne olursa olsun herkes %100 vermeye gerekiyor. Bugün de çoğu oyuncumuz da %100'ü verdiği düşünüyorum yani.
Genç futbolcularımızın çoğu takımdaki arkadaşlığın çok iyi olduğunu, abilerin bize çok yardım ettiğini söylüyor.
Evet.
Bunun için neler söylersin?
Biz onlara hep moral vermeye çalışıyoruz yani. Hataları yapsa da bile yani hep idmanlarda moral vermeye çalışıyoruz. Onlara zaten hataları olacak olmayacak mı? Biz de gençken hata yapıyoruz. Şimdi de bile hata yapıyoruz. Yani her idmanlarda onlara en iyi şekilde desteği vermeye çalışıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
Sağ olun.
Eski kondisyonuna dön.